Türkiye dün otuz Ağustos zaferinin yüzüncü yıl dönümünü coşkuyla kutladı. Zafer gururu ve heyecanı yurt dışında da yaşatıldı. Azerbaycan, Kazakistan, Türkmenistan ve Makedonya'daki kutlamalara bakalım şimdi.
otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü Türkiye'nin Bakü Büyükelçiliği'nde verilen resepsiyonla kutlandı. Resepsiyonda Büyükelçi Cahit Bağcı, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın otuz Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü vesilesiyle gönderdiği mesajını okudu. Kazakistan'da da Büyük Zafer'in yüzüncü yılı kutlandı. otuz Ağustos Zafer Bayramı vesilesiyle Türkiye'nin Nursultan Büyükelçiliği'nde resmi tören düzenlendi.
İki yıldır hem Covid nedeniyle hem de alınan işte tedbirler nedeniyle etkinliklerimizi düzenleyemiyorduk. İki yıl aradan sonra bugün Büyük Zafer'i, Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümünü burada Büyükelçiliğimizde kutlama imkanı oldu. Daha önceleri daha kısıtlı katılımlı, işte kendi vatandaşlarımız ve mensuplarımızla kutluyorduk. Bu yıl hem Kazakistan makamlarından hem kor diplomatikten, ateşelerden katılımla coşkuyla kutladık.
Türk tarihinin en önemli dönüm noktalarından biri olan Büyük Zafer'in yüzüncü yıl dönümü Türkmenistan'da da kutlandı. Aşkabat Büyükelçisi Toğan Oral'ın ev sahipliğinde düzenlenen resepsiyona Türkmenistan Savunma Bakan Yardımcısı Devran Durdiyev'le birlikte ülkede görevli büyükelçiler, askeri ateşeler, kamu kurum ve kuruluşlarının temsilcileriyle medya mensupları katıldı. Zafer Bayramı'nın yüzüncü yıl dönümü vesilesiyle Üsküp Büyükelçiliği konutunda da bir tören düzenlendi. İki ülke milli marşlarının çalınmasıyla başlayan törene Kuzey Makedonya'daki Türk toplumunun temsilcileri ve ülkede görev yapan Türk kurumlarının yetkilileri katıldı. Büyükelçi Hasan Mehmet Sekizkök katılımcılara hitap etti.
Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk ordusunun başkomutanı sıfatıyla Türk halkına kazandırdığı otuz Ağustos zaferi, Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlam, sağlam temeller üzerinde kurulmasını ve yükselmesini sağlamıştır.